inşallah bana A grubu düşmüştü. Bunu maçtan önce de söylemiştim zaten. Bununla ilgili bir tahminde bulunmuştum. o tahminde ben Katar'ın gol bulacağını düşünüyordum ama olmadı. Neden Katar'ın gol bulacağını düşünüyordum. baktığınızda Katar'ı destekleyen işte kendi ülkelerinde olmasından dolayı çok fazla taraftar olacağını düşünüyordum. Ya da ne bileyim organizasyonu Katar'a e, verenlerin e, Katar'ın yanında olacağını düşünüyordum ama e, Katar bunu düşünmüyormuş büyük ihtimal. E, oyuncuların performansına baktığımızda neredeyse atakları yok. Maç boyunca iki tane atakları vardı. E, Ekvator adına baktığımızda ise e, en çok topla oynayan, en çok top çalan ve en çok gol e, yollarında e, kendini gösteren oyunculardan bir tanesi. Ekvator adına. Enner Valencia oldu. 2 gol attı. Aslında 3 gol attı. bir gol offside gerekçesiyle sayılmadı. Fenerbahçe adına da baktığımızda Fenerbahçe zaten Enel Valencia gol attığında onun paylaşımlarını yapmıştı. Fenerbahçe'de Ener Valencia'ya gol bulduğu süre içerisinde seviniyor. Çünkü şöyle bakmak gerekiyor. Piyasasını yükselteceğini düşünüyor büyük bir ihtimal Fenerbahçe kulübü, Fenerbahçe Spor Kulübü. Ondan dolayı Ener Valencia çok hani iyi başladı. Umarım bir Fenerbahçe olarak Ener Valencia bu şekilde devam eder. Gruba tekrar dönecek olursak hani Katar'ın çok fazla artık şanslı olduğunu düşünmüyorum. Bu futbolla, bu oyundan çok böyle ileri gideceklerini düşünmüyorum. Ama ev sahibi oldukları için e, o karşılaşmayı ya da oynayacakları karşılaşmalarda e, Katar'a biraz daha e, izlemek ya da Katar'ı biraz daha takip etmek zorunda kalacağız. E, benim de şanssızım Katar'ın denk gelmesiydi. Hep şey dedik yani Katar turnuva renk Katar ama açıkçası katacağını düşünmüyorum. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.